Arkadaşlar merhaba. Bugün Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere göçük düzeltme ile ilgili, yani aracın boyasız onarım yapılma sistemi ile ilgili bazı bilgileri aktarmak istiyorum. En, en büyük e, olaylardan bir tanesi, Mehmet Ustam kolay gelsin.
Sağ ol.
Mesela şimdi şurada göçük düzeltme yapıyor, görüyor musunuz şuradaki? Neyle yapıyor? Masaj aletiyle yapıyor. Kaporta masaj aletiyle. Şimdi hep halk arasında şöyle bir şey var. Ya şurada bir ezik var. Bu eziği hemen böyle bir şeyle lap diye çekelim, düzelsin. Öyle bir şey var mı Mehmet abi?
Yok.
Öyle bir şey yok. Yani hep aldatmaca. Ufak bir yer, bir yer böyle bir vuruldu. Orayı lap diye çekeceğiz. Neyle çekeceğiz? Böyle bir vakumla çekeceğiz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Evet, vakumla çekilen yerler var. Ama ee, yani araçta göçük onarımı yapılacağı zaman aracın bir kere boyasız olması gerekiyor. Ee, aynı zamanda yani boyasız derken fabrikanın yapmış olduğu boya olacak. Sonradan atölyede boyama işlemi yapılmamış olacak ki göçük düzeltme işlemi yapılırken o boya atmasın. Orijinal boyası üzerindeyse aracın göçük düzeltme işlemi yapılabiliyor. Şimdi Mehmet abimin çekicine bakıyor musunuz? Ne kadar nazik, naif bir çalışma yapıyor. Bu arada arkadaşlar Mehmet abim e, Antepli bir ustamız. Mehmet abi bir dakika müsaade et bize. Seni anlatalım. Antepli bir ustamız. İşte burada şu an daha büyük bir göçük vardı. Kademe kademe bunun üzerinde milim milim çalışmalarla birkaç saat uğraşma sonucunda bunu eski haline getirilecek. E, aracın sahibi belki baktığında oradaki hasarı daha önceden bildiği için belki biraz anımsayabilir ama normal şartlarda dışarıdan birisi baktığında meslekten olmayan bir kişi burada göçük olduğunu anlayamaz. Mehmet abi de sektörün yetiştirmiş olduğu e, çok muazzam bir insan. Şöyle söyleyebilirim, Antepli kendisi dedik ya, Antep'ten güzel ustalar yetişir. Dolayısıyla arkadaşlar e, yani servislerin, yetkili servislerin, pahalı araçları satan firmaların işte göçük onarımında tercih ettiği kişi, işte sahnede arkadaşlar çok fazla konuşamam falan diyor ama Mehmet abi bu işi yapıyor. Yılların ustası. Ya sizlerin de böyle bir sorunu olduğunda bizim aracılığımızla Mehmet abiye ulaşabilirsiniz veya telefon bilgilerini veririz. Yerinde onarım yapıyoruz değil mi abi? Yani otoparkta olsun, uygun bir semtte olsun, yani atölyesinde olsun gelip yapabiliyoruz. Gerekli yardımları yapıyoruz. Yani öyle çok fahiş fiyatlara da çıkmıyoruz. Özellikle lüks araçlar üzerinde aranan bir insansın biliyorum. Biz seni çünkü sürekli arıyoruz. Pahalı araçlarda veyahut da yani yeni model araçlarda işte aracınız dolu yediğinde Ezilme olduğunda, değil mi?
Tabii.
Hatta bazen boyalı araçları da yaptığını biliyorum.
Tabii.
Ya, ola, macunsu olsa yapıyorsun.
Macun, macunsuz olursa.
Ama bu meslek zor bir meslek değil mi abi?
Tabii. Sabır isteyen bir iş.
Yani sabır isteyen bir iş. Yani ben arkadaşlar birkaç sefer denedim. Ee, ben onarıma girecek araçlarda böyle bir şu aletle basmaya çalıştım. Şöyle bir göstersene Mehmet abi, şey olsun. Böyle şu çubukla basmaya çalıştım. Ben kaportayı deldim arkadaşlar. Sabırlı bir adam değilim. Biz mekanik ve elektrik elektronik bölümü olduğu için bizim işimiz biraz daha farklı. Ama Mehmet abi bu konuda on numara arkadaşlar. Şimdi biraz sonra burası komple düzeltmiş olduğunu göreceksiniz. Bunun gibi daha sırada bir sürü araba var. Burada böyle çekebilirim. Şöyle sıradan baktığımızda bizim kaporta atölyemizde bize yardımcı oluyor, destek veriyor. İlgisinden dolayı ona teşekkür ediyoruz. Göçükle ilgili bazı konularda teknik olarak bilgiler almak istediğinizde bu video kanalı aracılığıyla sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Arkadaşlar umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Sağlıcakla kalın. Videomuza abone olun. Like atın. Bizleri destekleyin arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum herkese.